Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyiz canlarım. Evet, bu açılımımızda aklımdaki kişi benimle ilgili hangi kararları aldı, aldığı kararlar arasında ben var mıyım? Buna değineceğimiz bir açılım olsun istedim canlarım. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, bizlerle uyumlanabilmek ve enerjimizi e, hayatınıza çekebilmeniz için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, harf kesem burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hep beraber harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri neler? İlk harfim Diyarbakır'ın D'si. İkinci harfim Fransa'nın F'si. Üçüncü harfim Zonguldak'ın Z'si. Dördüncü harfim Edirne'nin E'si. Beşinci harfim O ya da Ö harfi. Altıncı harfim S ya da Ş harfi. Yedinci harfim bir tane daha Fransa'nın F'si ve günün son harfi Adana'nın A'sıydı canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki, sizlerle bir bakalım. Gün işaret mesajı, beni dinleyen sizlere ne gelecek? Bugünün işaret mesajı neymiş? Evet, der ki Anka kuşu ve dönüşüm. Şöyle diyor. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi. Evet. Demek ki artık acıların bitmeye yüz tutmuş can dostum. Peki aklındaki kişi diyelim karşında olsun şu anda.
Sana ne söylemek istermiş? Seninle ciddi düşünüyorum. Şimdi uzak durmak sonra seni kaybetmekten daha kolay. Bana karşı bu kadar sabırlı olduğun için teşekkür ederim. Üzgünüm, çok meşgulüm. Kariyerim şu anda önceliğim dedi. Evet, bunlar da aklınızdaki kişinin sizlere iletmek istediği anın enerjilerinde mesajlarıymış. <coughs> Evet, ben önce aklınızdaki kişinin şu anda size karşı bir duygusunu sormak istiyorum. İlk önce kısaca bir duygusuna bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili hangi kararları aldığını değerlendireceğiz. <coughs> Bir bakalım size karşı aklınızdaki kişinin duygusunda ne var? Tutku ve romantizmi arka arkaya verdi. Şimdi canlarım, ilk önce şunu söyleyebiliriz. Kişide bir tutku hala devam ediyor gibi. Yani hala size karşı bir tutku hissediyor, bir arzu hissediyor olabilir. Hala size karşı tutkuyla bağlı olabilir. Bakın bir kere daha romantizm de verdi. Yani çok fazla duyguda tutku ve romantizmi ağır hissettim daha en başında. Şimdi yoğun hissiyatlar var, yoğun duygular var. Romantizmi doruklarda yaşadığı bir süreci var. Ee, şu anda duygusal olarak kişi kesinlikle aslında etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır olduğunu, <coughs> aradaki tutkuyu yeniden canlandırmak istediğini, çünkü size karşı şu anda çok fazla çekildiğini savunduğu bir süreci var. Bakın attığı kart da, kartta hasret. Kişi gerçekten çok fazla hasret içerisinde, çok fazla tutku içerisinde. Ee, özledim diyor. Çok isteyip arzuladığıma kavuşamamaktan gelen zaten çok uzun zamandır üzerinde bir üzüntü ve mutsuzluk var. Bundan kaynaklı seninle romantizmi yaşamak istiyorum. Bundan kaynaklı hani tutku yaşamaya hazırım dediği bakın bir duygusallıktan geçiyor diyebilirim.
Bununla beraber kişinin duygusallığında şu anda e, haksızlıklar, yaptığı hatalar, dengesiz tavr- davrandığı tutumlar. Kişi bunlarla ilgili kendine kızdığı, bunlarla ilgili suçluluk hissettiği, hatta e, bu tecrübe edilen durumla alakalı, alakalı bir pişmanlık ve mucrumiyet içerisinde olduğunu savunuyor. Kendimi çok yadırgıyorum, kendimi çok fazla hatalı hissediyorum, kendimi çok fazla sorguladığım ve haksız hissettiğim yanlarım var. Hayatımda evet adalet sağlanıyor ama bu yaptığım yanlışlar, eksik kaldığım ve yetersiz kaldığım durumlar benim şu anda gerçekten kendimi çok fazla yorgun ve bitkin hissetmeme, kesinlikle hayatımı idame ettiremememe ve üzerimdeki o sıkıntılı süreçlerin altından bir türlü kalkamamama vesile oldu. Geçmişimle yüzleşiyorum. Bu süreçte çok fazla geçmişimi sorguladığım, yüzleştiğim, <coughs> eksikli, eksiklerimi ve noksanlarımı ölçtüğüm, biçtiğim, bu sessizliğin içerisinde kendimi aradığım, iç sesime kulak verdiğim, bütün dışarıdaki gürültüye kendimi kapattığım ve şu anda ciddi anlamda bir ruhsal dinlenme süreci içerisinde kendimi çektiğim bir süreçteyim. Bundan beraber denge hayatıma zuhur ediyor. Artık neşelenip, neşelenip gülümseyebilirim. Geçmişimle yüzleştim, sessizliğimi bu yüzden vardı. Artık dengeye geliyorum. Artık kendimle hesaplaşıyorum. Artık kendimi suçlu kaldığı yanlarını çok iyi biliyorum. Bununla ilgili uzun zamandır kendimi zaten bir muhakemeye aldım. Kendimi çok fazla bir sessizlik ve içe dönüş içerisine aldım. İçimdeki sırları, kendimi aramayı, milletin, etrafımdaki insanların, dışarıdaki gürültünün kafamı karıştırmasına, kulağımı doldurmasına, kulağımı fısıldamasına hepsini kapattım. Ee, bir yere varmak istediğimde önce kendime uğruyorum. Kendim ne istiyorum? Kendim ne yapıyorum? Kendim nerede eksik ve fazlayım? İnsanlar, sen bana ne sunuyorsun? Sen bana ne yapıyorsun? Ben sana ne veriyorum? Ne verdim? Açıkçası e, bunları sorguladım. İnsanların kafamı karıştırmasına niye müsaade ettiğimi sorguladım. Bütün suçu kendi üzerime aldım. Geçmişimle ilgili çok fazla bir yüzleşme yaşıyorum diyor. Ama dediğim gibi bu süreçte ya, e, ne olursa olsun hem hasretinizi çektiğini hem de duygusallıkta tutkunun ve romantizmin has safhada olduğunu söylüyor. Seni çok hayal kırıklığına uğrattım, beklentileri boşa çıkardım. Ee, bundan dolayı ben de bir üzüntü içerisindeyim.
Biliyorum yavaş ilerleyen her şey bugüne kadar senin sabrını zorladı. Ancak bu bizim hayrımaymış. Bizim hayrımızaymış daha doğrusu dediği bir süreci var. Şimdi e, gerçekten kendimi görebiliyorum. Gerçekten kendimde, e, kendimle yüzleştiğimde eksik kaldığım, yetemediğim ve kendimi yetersiz hissettiğim dönemlerin ve döngülerin farkına varabiliyorum. İşte kendimle hesaplaşma vaktimde bunların hepsini teker teker gördüm. Ve iyi ki yavaş ilerlemişiz. İyi ki her şey e, yavaş olduğundan da yavaş ilerlemiş. Şimdi sana daha tutkulu olduğumu, daha romantizmi yaşamak istediğimi ve hani etkileyici bir beraberlik içerisinde olmak istediğimi hissedebiliyorum dediği bir duygusallıktan aklınızdaki kişi şu anda geçiyor diyebiliriz. Evet, duygular şu anda bu şekildeydi. Peki o halde soralım. Anın enerjilerinde aklınızdaki o kişi sizinle ilgili hangi kararları almış? Sizinle ilgili hangi kararları aldı? Bakın bir denge kartı burada yine bizi uzattı diyebilirim. <coughs> Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi kararı aldığımızda bir kere çok güzel giden bir evliliğiniz olabilir. Olabilirmiş. Çok güzel giden bir ilişki, bu ilişkiyi evliliğe taşıyacağınız çok güzel fırsatlarınız olabilirmiş. Kişi bunlara teptiğini düşünüyor. Yani şimdi mutlu giden, güzel giden, <coughs> huzurlu olduğunuz evliliği bozmuş olabilir. Ya da bu evlilik yolunda ilerleyeceğiniz, huzuru, mutluluğu yakalayacağınız, hayallerinizi kurduğunuz bir takım süreçlere zedelemiş olabilir. Şimdi kişi şu anda tek olduğunu, aslında bu hayallerini gerçekleştirememesinin, bunların sürekli ertelenmesinin kişide bir boşluk ve kopukluk hissi yarattığını ve şu anda bu yalnızlık içerisinde başkalarıyla da iletişimsizliğe girdiğini, şu anda tamamen kendi hayatı, kendi geleceği ve kendi dünyasına odaklandığı, ee, İçsel huzurunun tamamen bozulduğunu, rahat bir şekilde uyuyamadığını, başını yastığa rahat bir şekilde koyamadığını, <clears throat> yine belki verir burada ilahi adaletin devrede olduğunu, bir şekilde hayattan ve süreçten keyif alamadığını savunduğu bir süreci var. Şimdi kişi bundan kaynaklı bir şeyleri nasıl telafi edebilir, bir şeyleri nasıl toparlayabilir, yerine ya da koyabilir? Kendi dünyasında birazcık bunu sorguladığı bir kararı var gibi gözüküyor. Şimdi cümlede de bunu kullanmıştı, kariyerim önceliğim diye. Burada da sizi bir tık hayatının geri planına atmış gibi. Dengeyi belki bu yüzden sağlayamamış ya da kendi hayatıyla işte kariyeri olabilir, maddiyatı olabilir, ailesi olabilir, sosyal çevresi olabilir. Bunlarla ve sizin aranızdaki o dengeyi bir türlü zuhur ettirememiş olabilir. <coughs> Kişi size hayallerinizi ya da beklentilerinizi sanki birazcık perde arkasında tutmuş gibi. Diyor ki artık bununla ilgili dengeye gelmek istiyorum. Çünkü vuslat var, vuslat. Özlemini çekiyorum. Senden bir araya gelmek istiyorum. Yokluğun e, içimi eritiyor. Yokluğun bende ciddi sıkıntı yaratıyor ve ben gerçekten kavuşmak istiyorum. Büyük bir vuslat içerisindeyim diyor. Ve kişi aldığı kararda sanki o size önce e, geri planda bıraktığı her durumu şimdi önceliği haline getirmek istediği, sizi hayatının merkezine ve ana noktasına oturtturmak istediği bir süreci var gibi gözüküyor. Kişi bununla alakalı şimdi hem önünü göremiyor, hem yolunu çizemiyor, hem bir belirsizlik ve bilinmezlik içerisinde boğuşuyor. Hem de e, bu süreç bana diyor ki çok şey öğretti. Bana çok şey yaşattı. Birçok eksik kaldım. Birçok noksan kaldım. Yanlarımı gördüm. Çok çocuk ruhluydum. Çok çabuk pes ediyordum. Çok çabuk küsüyordum, darılıyordum. Dediğim olmadığı zaman iletişimsizliğe geçiyordum. Belki sen gönlümü almak istesen bile, sen iletişime geçmek istesen bile, sen tamam desen bile seni görmezden geliyordum. O gün sana bozuk atıyordum. O gün sana soğuk davranıyordum. Yani bir nevi çocuk ruhluydum. Bir nevi dediğim olmadığı zaman, istediğim olmadığım zaman çocuklar gibi küsüp darılıp iletişimsizliğe giriyordum. Bir nevi sana karşı içinde engelleyemediğim bir arzu, istek ve ihtirasla bağlıydım. Seni çok fazla kendi dünyamda kıskanıyor. Bu durumlarla ilgili kendi kendimi de yiyip bitiriyordum. Ama şimdi bunlarla ilgili bir hicap içerisindeyim. Yani onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içerisinde olduğunu, bundan dolayı utanç duyduğunu, artık içinden içinde bulunduğu bu durumdan kurtulmak istediği bir kararı var gibi gözüküyor. Yani eğer bencilse veya işte dediğim gibi kendi dediği olmuyorsa, olmadığında küsüyor, darılıyor, iletişimsizliğe geçiyor, bir anda tavır değiştiriyor, bir anda soğuk yapıyor, bir anda işte sizin ne istediğiniz, sizin ne beklediğiniz pek önemli olmuyor da kendi öncelikleri oluyorsa, şimdi bunlarla ilgili kişi bir değişim sürecine de girme kararı almış. Kişinin aldığı bir diğer karar, bana karşı artık korku, çekinme veya kuşku duymadan inanmanı, sadakat duyma, sadakat e, duygusunu hissetmeni ve benimle güvenilir bir ilişki kurmanı istiyorum. Evet, biliyorum seni güven konusunda çok hüsrana uğrattım. Senin güvenini çok sarstım ama bu defa ben bu konuyla ilgili zafer ve başarı elde etme niyetindeyim. Bu defa sana kendimi ispatlamak, senin de gönlünü almak ve senin de daha doğrusu bu ilişkiyi de güvenilir bir hale, güvenilir bir noktaya getirmek en büyük kararım ve en büyük arzularımın arasında yer alıyor. Çok uzun zamandır gerçekten ben de önümü göremiyordum. Ne yaptığımı ben de bilemiyordum. Haddinden fazla iş birikmişti. Haddinden fazla belki e, omzuma yük yüklenmişti. Sorumluluklarımın altında eziliyor. Bir gelecek telaşesine kapılıyor. Kendi hayatımı, kendi beklentilerimi, isteklerimi yok sayıp da hayatın böyle akışına kapılmış, hayatın getirdiği yükler ve olumsuzluklar altında ezilerek ilerliyordum. Bu da e, aramızdaki güven temasında ciddi bir problem ve sıkıntı yaşamamıza vesile oluyordu. Ama şu anda hazırım sana zaferle gelmeye, sana başarıyla gelmeye ve senin güvenini eskisinden daha fazla bir şekilde kazanmaya dediği gündemi söz konusu. Çünkü e, deneyimlediğim olaylar var. Yaşadığım her şey ciddi anlamda bende bir deneyim kazandırdı. Ve bu deneyimlediğim olaylarla edinilmiş tecrübeyle yaklaşmak istiyorum. Yaşanılanlar üzerine tecrübe edindim, tecrübe kazandım. Bu benim yeni sınavımmış, sınandığım durummuş, eksik kaldığım yanımmış. Diyorum ya, bu bizim için hayrım, bu bizim için hayrımızaydı. Gerçekten öyle. Ben deneyimlediğim her şeyde bir ders aldım, bir şeyleri fark ettim. Bundan dolayı gerçekten kendime çok kızdım, öfke duydum, gerginlik duydum. Ee, böyle hani patlamaya hazır bir bomba gibi ortada gezdiğim süreçlerim ve zamanlarım da oldu. Ama şu anda bir yerden tuttuğumda, bir yerinden e, başlamaya karar verdiğimde, her şeyin devamının geleceğini, her şeyin böyle çorap söküğü gibi ilerleyeceğini, güvenin de olacağını, vuslatın da biteceğini, kavuşabileceğimizde, tamamlanabileceğimizde bir şeylerin artık dengeye de gireceğini ve en önemlisi romantizmin ve tutkunun da arada daha da artacağı, yaşadığımız her şey bizim tecrübemiz, sınavımız ve deneyimimiz olduğunu da kararını aldım diyor. Bu defa arzum, isteğim, ihtirasım neyse hiçbir şekilde hiçbir şeyin tesirinin altında kalmayarak onların peşinde koşacağım dediği kişinin bir kararı da var gibi gözüküyor. Evet, aklınızdaki kişinin aldığı kararlar da bunlardı. Peki, bir tane de kolektif için melek mesajı alalım. Bakalım melekler size ne der? Evet, der ki temiz hava, Ve şöyle diyor. Bedeninin yeşilliklerin, ağaçların, bitki ve çiçeklerin ürettiği bol oksijenli havayla tazelemeye ihtiyacı var. Bugün dışarıda olabildiğince doğa ananın kucağında zaman geçir. Evini de tazelemek ve perde evini de tazelemek için perdelerini ve pencerelerini de aç. Temiz hava sana iyi gelsin dedi. O halde ne diyoruz? Bizler de bize uyanı aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.